<laughs> beşinci anniversary gelmiş. Oğlum bir ay önce girmedik mi lan? Ne alaka sen şimdi geldin? Manyak mısın nesin ya? Evet benim Japonlarım geldi. Yine dört bin D B'ye çıkarttım. Takımın adını yenilmezler koydum ama şu an yeniliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Hala bir müddet yenilecek. Abi Japoncuklar geldi dört beş gün oldu ama ben onların transferini atamadım çünkü şehir dışındaydım. Ee, beşinci yıl anniversary neden bunlar? Allah Allah, ticketları gelmiş. Onlara da bakarız bir ara müsait olduğumuz zaman. Ama önemli olan İsveçliler yeni geldi. Hem bunları bir analiz edelim hem bu tiplere bir bakalım hızlıca. Kardeş ben şu an bunlara baktığımdan aralarından bir tek bunu istiyorum. Evet sadece bunu istiyorum. Onu da isteme sebeplerimden bir tanesi. Bir tanesi e, şeyin olması. Yani Fast Carlson ya da en son gelen Carlson. Yani markaj ediyor abi. Tıklıyorsunuz bir adamın üstüne, adamın markaj ediyor. O çok önemli. Onun haricinde Insect Master zaten tehlikeli. Skill block yüzde seksen kapatıyor. O da fena değil. Recovery'ı var hayvanın. En önemli özelliklerden bir tanesi de şu Japonlara bir buçuk buff vermesi. Bu benim için çok önemli. Yani bunların arasında alabileceğim adam bu. beşe altı buçuk benim takıma buff verecek abim mük. Ama gelmezse hiç sıkıntı. Wakashi neden istemiyorsun? Tamam Wakashi şu an çok güzel. Japon takımda da çok güzel. Yani gelen kalecilerin arasında belki de en iyisi ama istemiyorum abi. Neden? Çünkü ben Genzo'yu bekliyorum. Yani aman Wakashi çıksın, öleyim gebereyim öyle bir şey yok. Wakashi çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmasın abi. Kendi bilir yani. yüzde seksen Punching Master abi vuruyor. Go to player diyor. Aa koruması varmış ha. Düşürücü takımlara karşı iyi bir yedek olarak kullanılabilirmiş. iki buçuk koruma, e, dört buçuk bond. Fena değil aslında. Çıkarsa da onu atarken bir şey diyemem. Non-Japon Killer metayı da killiyor. Çok önemli lan bu. Safe zone'u da var. Ceza sahası dışından yüzde on. Aslına bakarsan kötü değil. Gerçekten iyi bir kaleci. Belki de şu an gelen kaleciler arasında en fonksiyonu kaleci. Abicim Misugi-san. Şimdi D M pozisyonum dolu. D F pozisyonum dolu. Yani D M'de Aoi'm var. Zaten taktik icabı Aoi'yi mecbur tek D M'li oynatabiliyorum. E defansta da bir sürü adamlar var. Ha, fena değil mi? E, iş yapabilir öyle. Çok ekstrem bir tipi yok şu an. Forvet A M Killer'da biraz forvetlere, A M'lere karşı çıldıracak bir tip. O yüzden iş yapabilir. Yapar. Tackle'ı da üstünde, intercept'i üstünde. Güzel ama bunu ofansif olarak da kullanabiliriz. beş Japonlara veriyor. beş No Japon Killer'ı var. yüzde yetmiş altı intercept'i var. Shoot Killer çok işine yaramaz defansın dışında kullandığın zaman. Special skill bloğu da var. Yani o klasik Misugi'nin gölge pasifi olsaydı o da çok iyi olurdu. Yani benim önceliğim şu. Şu. Bu gelirse zaten büyük ihtimalle e, Misaki'yi de oynatırım. Defansa da hani defansta benim bir sıkıntım vardı ya, şeyden Yeşil Japon'dan takımı kuruyordum. Bu gelirse beş tane Yeşil Japon çuk diye oturuyor. E, kimi kesebilirim bu gelirse? Mecbur Izawa'yı keseceğim.
Izawa'yı keseceğim. Bu dandikle oynayacağım. Yani defanslar komple şey oluyor. Gerçi benim takımda tam oturmadı da. Yani bu gelirse Izawa'nın yerine koyup çünkü bunu çıkaramam. Bu bununla ilgisi yüzde yirmi Japonlara intercept veriyor. Izawa'yı çıkartırım ya da bunu çıkartırım. Bilmiyorum, daha çok yeniyiz. Bakacağız ne olacak, ne bitecek, hepsini göreceğiz. Tabii bunları canlı yayında atmak istiyordum transferleri ama en son canlı yayında bin beş yüz tane D B attım. Baba çıktı, baba. Yani böyle bu çıktı. bin beş yüz D B Misaki transferinde hiçbir şey çıkmamasından ötürü yani canlı yayını açıp atmaya çok korkuyorum. Ama yine bu videonun yorumlarına bakacağım tabii ki. Şimdi bunlara bakalım. dört tane gelmesi bence çok kötü bir şey. Çünkü garantiden yani üç taneden biliyorsunuz yedi tane ben Hernandez çıkarmıştım. Yani bunların istediğiniz adam bunun içine yakalamak çok zor. Yani zor. Zor. Larsson'a bakalım. Larsson şutçu gelmiş. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kötü bir adam olarak gelmiş. A M olarak sen nasıl oynayacaksın ya? Sitmaster. Kanarda, kanatta oynarsam kanattan vuracağım şutlar tehlikeli olur ama diğerleri çok önemli değil. Şutun ee, momentum, yani momentum kaybediyor mu? Öyle bir şeyler dedim. Allah Allah. Pasiflerde var mı? Kanattan şut vurursa mahveder gibilerinden bir şey yok abi. dört buçuk iki skill force yüzde on beş. Ee, İsveçlere beş veriyor. Oha, bunların beşini aynı takıma koydum mu? dördünü yirmi buff alıyor takım. Oha, vallahi çok iyi olmuş yani. İsveç takımı kurup bunları bir şekilde No Japon'da oynatabilirsin. Tehlikeli şey veriyor. Sistem şuna dönmüş demek benim anlamım. Almanları bir takıma koy yirmi buff alsın. İsveçleri bir takıma koy yirmi buff alsın. Japonları bir takıma koy yirmi buff alsın. Bu kafada gitmişler galiba. Abi Fredericks yine bu A M pozisyona göre defansif özelliklerini çok kötü yapmışlar. Gerçi bunların şeyi de çok iyi değil. Ofansı de çok iyi değil. İkisinde de bir şut var. Insect Master var. Hadi yüzde yirmi Insect Master belki bir derece ama abi bunlar ama ya birbirlerine buff aldığı zaman mı etkili olacaklar? İki koruma. Abi bunda da skill var. Ya yüzde on beş full body gibi bir şey yapmışlar bunları ya. Onun haricinde çok pek bir numarası yok. Yani dördünü oluştu ya. Bunları aldın. Tek koydun takımı, bence bir boka yaramazlar. Ya bunları böyle farklı farklı koydun. Ekstradan o yirmi buff'ı aldıkları zaman çıldırırlar. Ama tek başına bir iş yapacakları gibi durmuyor yani. Brolin de aynı abi. Brolin neydi ya? Şuraya bak. otuz K'da kalmış. Full body stand yüzde yirmi olsun. Yine düşük. Bir sene önce full body yirmiye dokuz dokuz gelmişti. iki K gelmiş. Çok böyle şey değil yani. Full body beş. Shoot killer yüzde yirmi güzel. Auto intercept block yüzde seksen güzel. Skill block sensor var. Ya dediğim gibi bunları sanki şey yapmışlar kardeş ya. Biz ya.
Sen bunları çıkaracaksan git bir İsveçli takım kur. Oyna abi. Ama Levin onlar için hariç yani. Levin, Levin D C gibi gelmiş. Hemen hemen D C'lere yakın gelmiş yani. Levin çok iyi gelmiş. on dört şut, çalım, pas. İşte Levin'i bunların arasından çıkarırsan bütün takımlarda oynatırsın yani. Hepsinde oynar. Power'ı fena değil. Tekniği fena değil. Forvet'e göre iyi. A M'ye göre de iyi. Özellikleri çok iyi. Atak özellikleri çok iyi. Stamina Killer. Ben abi hastayım. Bak oyunda bu Stamina Killer'ın etkisini biz çok fazla kullanamıyoruz ama Levin'in bütün kartlarında Stamina Killer giriyor. Abi bak bununla kaleye bir tane şut vurduğun zaman kaleci iki tane şut kullanabiliyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor yani. Başka da hiçbir şey yapamıyor. Levin orada. Intercept'i güzel. Pası güzel. Şut filan bulacaksın. beş bond'tur. beş bond. Full body. Ee, bunu çok sevmiyorum ya. yüzde on matchup'larda işte. Special skill block yüzde seksen. Allah Allah. Bir tane. Oğlum manyak lan bu. Şöyle diyor yani. Zidane vardı hatırlıyorsunuz değil mi? Matchup'a girdiği zaman bütün her tarafı kapatır diyor. Kendi skill'leri de kapanmaz diyor. Aptal gibi oynar diyor. Yani şaşırırsınız lan bu adamla oynamaya diyor. Manyak gibi bir şey ya. Güzel bak, Levin'i atabilirsiniz. Tabi Levin'i çıkarma şansınız ne olur? Çok zor. <laughs> Para tuzağı. Yani D B tuzağı da diyebilirim ben bunu. Ben buna res-, net bir şekilde D B tuzağı diyebilirim. No Japonlar için. Kendinize iyi bakın. Dur bakalım yorumlara bakacağız. Canlı yayın açar mıyız açmaz mıyız bilmiyorum. Açarsak bu akşam açarız. Açmazsak ben atar video şeklinde size yollarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.